Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a hamd, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selam ederek sözlerime başlıyorum. Hepinizi Yüce Rabbimin selamıyla selamlıyorum. Çok kıymetli ve değerli kardeşlerim, çok kıymetli ve değerli ekranları başında bizleri izleyenler. Hucurat Suresinin bugün 3. dersindeyiz ve çok önemli bir yerdeyiz. Ve gerçekten çok önemli bir yerdeyiz. Ve gerçekten Hucurat Suresi bir toplumun edep, ahlak ve etik kuralları çerçevesinde ümmete yol gösteren bir rehber niteliğinde. Bu sureyi okuduğumuz gibi zaman zaman açıp tercümesinden de bakalım. Çünkü bize vereceği çok ders var. Ciddi anlamda ondan öğreneceğimiz çok şeyler var. Bugün 7. ayet Ya eyyühellezine amenu, 6. ayet, özür diliyorum. Ey iman edenler diye sesleniyor. Burada doğrudan öyle iman edenlere hitap ederek girmesi de böyle içlere bir huzur veriyor. Allahu Teala beni iman eden bir kitleden sayarak bana hitap ediyor algısı yaratıyor insanda. İnceekum fâsikun binebe'in. Size ey iman edenler, herhangi birinize fasık biri bir haber getirdiği zaman ne yapacaksınız? İnceekum fâsikun. Fasık yoldan çıkmış kimselere derler. Sapıtmış, yolunu sapıtmış kimselere fasık derler. Böyle bir kimse bir haber getirdiği zaman fetebeyyenu, size bir haber getirdiği zaman bunu araştırın. Araştırmadan hemen kabullenerek sakın ha bir iş yapmayın. Haber var. Haber ne demek? Haber bir insanın bilgi kaynağı demektir. Yani bilgi elde ettiğimiz yer.
İslam'da bilgi kaynakları ifade edilirken mesela bizde akıl bir bilgi kaynağıdır. Haber, uzak diyarlardan ya da birinin getirip bize söylediği bir haber bilgi kaynağıdır. Efendim, duyu organlarımızla, gözlerimizle gördüğümüz, elimizle tuttuğumuz, gözlerimizle görüp de kulaklarımızla işittiğimiz de nedir? Bunlar da birer bilgi kaynağıdır. Şimdi bakın, burada habere değiniyor. Yani birinin haber getirmesi. Eğer bu haber getiren fasık bir kimse, yani yoldan çıkmış bir kimse ise, sapıtmış bir kimse ise, durun, düşünün, bir düşünüyorsanız iki düşünün. Çünkü in tusibu kavmen en tusibu kavmen bi cehaletin, bilmeyerek başka bir tanesine, başka bir millete zarar verirsiniz de cahillikle haberiniz olmaz. Fetusbihu ala ma fealtum nadimin, yaptığınızı da pişman olursunuz. Kardeşler, asıl olan İslam toplumunda toplumların, kitlelerin, fertlerin birbirine doğru haber vermesidir. Yani bir Müslüman kardeşim gelip de bana bir şey anlattıysa bu aslında doğru kabul edilir. Ki olması gereken budur. Biri geldi, bana bir şey söyledi. Asıl olan Müslüman toplumu içinde nedir? Haberin sadık, doğru olması. Fakat her toplum içerisinde mutlaka yolunu şaşırmış kimseler olur. Müslüman görünümlü münafıklar olabilir. Adam Müslüman gözükür. Baktığın zaman seninle beraber camiye geliyor. Seninle beraber secdeye kapanıyor. Namaz kılıyor ama fakat içinden Müslüman değil. Biz bunları da mümin diyoruz. Çünkü kalbini okuyamadığımız için bunlar mümin sanıyoruz. Ama oysa adam ajan. Oysa adam vatan haini. Oysa o adam yolunu sapıtmış. Bunlar da mümin ifadesi içerisine giriyor çünkü. Bilemezsin, yüzüne bakıp da bu kafirdir diyemeyeceğine göre demek ki mümin kabul ediliyor. Münafık tiplemeler. Tarihte ne kadar facia varsa, milletlerde ne kadar kriz oluşmuşsa, ne kadar kaos oluşmuşsa, hepsi neredeyse bu yalan haberin neşredilmesinden ve yaygınlaşmasından kaynaklanmıştır.
Tarihten çok misaller vereceğim, arz edeceğim sizlere. Yalan haberin yayılması, insanlara yalan haber konusunda doğru bilginin ulaştırılmaması, eğer cehalete kapılıp da bir de o gelen yalan haberi doğru kabul edersen, sapıktan gelen haberi, işte bir toplumun ölümü demektir. Adnan Menderes bu yalan haber yüzüne asılmıştır. Sahip çıkan olmamıştır. Etraflarda sağda solda Adnan Menderes'in, bir başbakanın asılması gibi ülkemizde işlenen bir facianın, bir rezaletin, bir yüz karasının, işte o zaman demişler ki Adnan Menderes uçak dolusu altını yurt dışına kaçırıyor demişler. Böyle bir haber yaymışlar. Yoldan çıkmış sapkınlar. Ve insanlar da tabii o zamanlar belki haber ağları bu kadar yaygın olmadığı için hemen insanları ikna etmek de kolay değil. Ve insanlar ilk duyduğu habere ön yargıyla hemen eğer yapışırsa ön yargılı olur. Yani birileri gelip Ahmet hakkında bak Ahmet şöyleymiş dediği zaman zihninizde bir tane şöyle bir işaret oluştu. Artı Ahmet'e o gözle bakacaksınız. Ya da bir mahalledeki bir kız hakkında geldi bir tanesi dedi ki bu kız dedi şöyle kötüymüş dedi. Bak zihninizde bir şey kaldı. Artık o zihninizdekini temizleyene kadar öyle günaha düşersiniz ki, öyle suizan yaparsınız ki, zanla hareket edersiniz ki aslı astarı olmayan, belki de birilerinin iftira attığı, birileri yoldan sapmışın birinin yalan haberiyle o kişiye eziyet bile edersiniz. Allah muhafaza etsin. Müslümanın çok dikkatli olması lazım. İnce ekum fasikun, fasık biri size bir şey mi söyledi? Fetebeyyenu. Hemen atlayıp da balıklama sazan gibi girmeyin. Fetebeyyenu. İyice araştırın. Doğru mu değil mi? Efendimiz aleyhissalatu vesselam Tebük seferinde, Tebük seferi savaşı yani çok zorlu bir savaştı. Çünkü Tebük Medine'ye çok uzak. Yani nereden baksanız bir belki 500-700 kilometre kadar bir şey. 700 kilometre git gel, 7000 insan, 7000 tane sahabe-i kiram o tarafa doğru gidiyor. Ama bu sahabe-i kiramın arasında münafıklar da var. Evet, onların arasına sızmış sazan balığı gibi sızıntılar da var.
Sızıntılar da var. Ve bu münafık sızıntıları ordu içerisinde sürekli zaten işleri toplum nezdinde bir algı oluşturup peygamberi, İslam'ı yüzden gözden düşürmek için uğraşıyorlar. Nasıl bir kriz yaratırız? Çünkü bu tipler krizden faydalanırlar. Kendilerinin yapacağı bir şey yok. Kriz olduğu zaman o krizi fırsata çevirip oradan nemalanmak isterler. Orada ilerliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber 7000 kişi yolda su kalmıyor. Su. 7000 kişi. Tabii su taşıma evet yanlarında taşıyorlar ama bir duraktan diğer durağa çok uzak olduğu için ya da bir kuyudan diğer bir kuyu çok uzak olduğu için yolda bir yerde ashabın suyu bitiyor. Ve bir kısım insanlar susuzluktan yakınınca hemen bu yoldan sapmış fasık ya da bu hain diyebileceğimiz sızıntı münafıklar harekete geçiyorlar. Hemen bir yalan haber uyduruyorlar. Diyorlar ki eğer Muhammed'in Allah'ı gerçek olsaydı şu anda onun ordusunu susuz bırakmazdı. Bak, insanların zihni bulanıyor bu defa. Diyorlar ki yani bu peygamber Allah'ın gönderdiği bir elçi değil mi? Evet. Peki Allah gökyüzünden ona bir Cebrail'i indirip de buna vahiy ediyor diyorsunuz. Doğru. Peki suyu bulamıyor mu Allah bunlara diyor. Bak. Efendimiz bu algıyı duyuyor. Gelip söylüyorlar ya Resulallah yoldan sapmış bir takım insanlar böyle bir haber yayıyorlar diye. Sahabenin arası çünkü susuzluk yolda bitkinlik aynı zamanda üzerine böyle bir haber gelince insanlar bu sefer tedirgin olmaya başlıyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselam topluyor sahabe-i kiramı. Şu mübarek parmaklarından su akan yer işte burasıdır. O Tebük seferinde 10 parmağından sular akıtmak suretiyle Allahü Teala peygamberine orada rahmetini gönderiyor. Herkes suyunu da dolduruyor. Hayvanlarını da suluyor onunla ve su ihtiyaçları gidiyor. Münafıkların o algılarını Allah peygamberini bu şekilde mükafatlandırıp sahabe-i kirama da sabır ve sebat veriyor. Şimdi bakın işin en ilginç tarafı. Bu insanlar haber yaymaya devam ediyorlar. Hatta bir takım kimselerle Medine'ye haber gönderiyorlar. Diyorlar ki Muhammed'in ordusu yolda giderken susuzluktan kırılmış, bitmiş, çoğu ölmüş. Böyle de haber gönderiyorlar Medine'ye. Medine'de tabii münafıklar zil takıp oynuyorlar. Oh!
Oysa buradaki sahabe her şeyin farkında. Bunların kriz yaratmak için ve krizden faydalanıp Efendimiz'e ve İslam'a zarar vereceklerini çok iyi biliyorlar. Bir sonraki durakta yine bakın aynı hadise. Efendimiz aleyhissalatu vesselam devesi kayboluyor. Bir yere duruyorlar, o durduklarında deve kayboluyor. Olur mu? Olabilir. Deve kaybolduğu şeklindeki bir haber yayılınca yine sızıntı münafıklar hemen harekete geçiyorlar. Ve bir yalan haber daha yaymaya başlıyorlar. Diyorlar ki eğer Muhammed'in Allah'ı 7 kat gökten Cebrail'i gönderip ona haber veriyorsa peki devesinin yerini haber veremiyor mu? Böyle bir algı. Şimdi sahabe-i kiramın arasında bu dolaşıyor. Tabi imanı zayıf olan insanlar var. Aklının, zekasının gücü çok güçlü olmayan kimseler var, hemen inanabilir. Nasıl olacak yani? Böyle yalan haberler yaymak suretiyle yine bir kriz yaratmaya çalışırken Efendimiz'e bu haber yine ulaşıyor. Diyor ki ya, diyorlar ya Resulallah, sızıntı hainler yine bir haber uydurmuşlar. Muhammed devesinin yerini bulamıyor diye. Efendimiz yine Allah orada bildiriyor Cebrail ona ve Bilal-i Habeşi'yi çağırıyor. Bilal diyor, eline bir yular al. Deve yuları. Şu tepenin, kum tepesinin arkasında benim devem var. Git yuları tak gibi getir. Ve kaosu bu şekilde önlüyor. Münafığın işi gücü bu kardeşler, sızıntıların. Şimdi ben az önce de yolda gelirken <clears throat> muhabbet ederken konuştuk. Hele zamanımızda sosyal medya iletişim ağlarının zirvede olduğu bir dönemde her tarafımız haber. Televizyonu açıyorsunuz, haber kanalları. İnternete, televizyondan telefonlarımıza geçiyoruz. Telefonlarımız hep haber kaynağı. Her türlü sosyal medya dediğimiz iletişim araçları mevcut ve herkes her şeyi anında öğreniyor. Şimdi bazen öyle bir şey oluyor ki Ankara'da yayınlanan bir kararname, Cumhurbaşkanı'nın söylediği bir cümle anında dünyanın her tarafına ulaşabiliyor ve herkes oradan haberdar olabiliyor. Eğer televizyon izlemiyorsa kendisine tweet geliyor. Tweet gelmiyorsa mesaj geliyor. Mesaj gelmiyorsa biri durumunda paylaşıyor. Durum yoksa Facebook'tan alıyor vesaire. Bakıyorsun anında bir iletişim ağı var ki bu fasıkların haber yaymasını kolaylaştırdığı gibi Buraya dikkat. Müslümanın da araştırma yapması için bir kolaylık olması lazım. Tek taraflı olmaması lazım. Evet, fasık ve yoldan çıkmışlar bir haber yayabilir. Ama bak Müslüman burada ne diyor? Allah araştırın diyor. Adam gece kalkıp bir bayan ismiyle, bir bayan ismi bulmuş, bir Twitter hesabı açmış. Ve Twitter hesabından şöyle bir haber yayınlıyor. Diyor ki